Merhabalar, bu videoda sizlerle beraber yeni bir çiçek çalışacağız. Sap işi, düz sarma ve birit iğnesi tekniklerini kullanarak farklı ve hoş bir çiçek ortaya çıkaracağız. Her zaman olduğu gibi önce dallar ve yapraklarla başlayalım. Dallarda sıklıkla kullandığımız sap işi tekniğini kullanacağız. Dalın başlangıç noktasından ipimi çıkartıyorum. Kısa bir mesafe ileri gidip geriye doğru dönüyorum. Tekrar kısa mesafe ileri gidip ilk hareketin bittiği noktadan iğnemi çıkartıyorum. Bu şekilde kısa kısa hareketlerle dal boyunca çalışacağım. Her seferinde tekrarlamış oluyorum ama burada dikkat etmeniz gereken nokta ipinizin her zaman aynı yönde durması ve kısa hareketlerle çalışmanız. Bu tekniği şu şekilde de çalışabilirsiniz. Kısa mesafe ileri gidip iğneyi kumaşın arkasına geçiriyorum. İpi tamamen çekmeden bir önceki hareketin bittiği noktadan tekrar iğnemi çıkartıyorum. İster bu şekilde kumaşın arkasına batıp tekrar yukarı çıkararak, isterseniz başlangıçta gösterdiğim gibi geriye doğru hareketlerle dikiş diker gibi çalışabilirsiniz. Buradaki yaprağımızla çalışalım. Yaprağın tepe noktasından iğnemi çıkartıyorum. Yaprağın yarısından daha kısa bir mesafeden batıyorum. Sağ yanından kısa bir mesafe aşağıdan çizime dikkat ederek tekrar iğnemi çıkartıyorum. Bu ilk yaptığım çubuğun altından batıyorum. Aynısını sol tarafına tekrarlıyorum. Bu şekilde bir sağdan bir soldan hareketlerle aşağıya doğru ilerleyeceğim. Bu arada benim kumaşım dak keten, dal ve yapraklar için seçtiğim renk D M C Muni'nin üç bin on ikisi. E, ipimi dört kat olarak kullandım burada.
Dal ve yaprakları tamamladım. Şimdi çiçeklere geçebilirim. Çiçeklerde ben yedi yüz kırk ve yedi yüz kırk bir numara D M C Muline ipi kullanacağım. Çiçeğin önce bu kısmından başlayacağız. Burayı düz sarma tekniğiyle dolduracağız. Daha sonra üst kısmında birit iğnesi tekniği kullanacağız. Son olarak da bu alt kısmını yeşille doldurarak tamamlayacağız. Şimdi çiçeğin üst kısmından yarısından iğnemi çıkartıyorum. Aşağıya doğru düz bir çizgi oluşturacak şekilde indiriyorum. Bu iki çizgi arasındaki kısmı dolduracağız. Tekrar sağ yanından çıkarttım ve aşağıdan battım. Bu şekilde isterseniz bir sağdan bir soldan gidebilirsiniz veya bir tarafı tamamlayıp daha sonra diğer tarafa geçebilirsiniz. Ben burada ipimi yine dört kat olarak kullanıyorum.
Çiçeğin ilk aşamasını tamamlamış olduk. Şimdi bunun üst kısmında birit iğnesi tekniği kullanacağız. Çiçeğin üst köşesinden iğnemi çıkartıyorum. Şöyle bir mesafe ileri gidip tekrar ipin olduğu yerden iğnemi çıkartıyorum. İğneyi kumaştan çıkartmıyorum. Birit iğnesi tekniği ile ilgili yukarıya link ekliyorum. Bunlara tıklayarak birit iğnesi tekniğiyle yapılan çiçekleri izleyebilirsiniz. Şimdi iğneyi kumaştan çıkartmadık. Sağ elimin işaret parmağıyla içe doğru çevirerek iğneye bir düğüm atıyorum. Daha sonra sol elimin işaret parmağıyla içe doğru çevirerek bir düğüm atıyorum. Bu şekilde bir sağ, bir sol ile her seferinde içe doğru çevirerek düğümler atacağım. Ben yirmi tane düğüm attım. Bu düğümlerin sayısı yaptığınız çiçeğe göre değişir. Daha büyük bir çiçekse daha fazla düğüm atmanız gerekebilir. Daha ufak bir çiçekse daha az sayıda düğüm atmanız gerekebilir. Önemli olan düğümlerin aynı yöne bakması ve düzgün sıralanmış olması. Arada boşluklar olmasın, düğümler üst üste binmiş olmasın. Attığım düğümleri tutarak iğnemi çekiyorum. Tırtıklı kısım dışa doğru bakacak. Bu ipi tutarak attığım düğümleri iğneyle düzeltiyorum. Bu şekilde parmağımla bastırıp ipi çekerek hafifçe sıkıştırıyorum. Birit iğnesi tekniğinde her zaman son hareketimiz ipin olduğu yerden iğnemizi batmak. Böylece ilk birit iğnesini oluşturmuş oldum. Şimdi bunun yarısından tekrar iğnemi çıkartacağım. Aynı mesafe ileriye gidip bunu tekrarlayacağım.
Şimdi tekrar bunun yarısını iğnemi çıkartacağım ve bu uca gelene kadar devam edeceğim. Çiçeği tamamlamak için bu alt kısmı da yeşil renk iple dolduracağım. Aşağıdaki oluşan üçgenin yarısından yukarıdan ipimi çıkarttım. Aşağıya doğru batıyorum. Çiçeği çalışırken yaptığımız gibi düz sarma tekniğiyle aşağıdaki boşluğu yeşil renk iple dolduracağım. Bence çok tatlı bir çiçek oldu. Aynı çiçeği burada da tekrarlayacağım ve bu dalların ucunda yine birit iğnesi tekniğiyle ufak goncalar yapacağım. Dalların ucundaki goncaları çalışarak devam edelim. Dalın ucundan iğnemi çıkartıyorum. Tam dalın ucundan değil, biraz sol tarafından çıkarttım. Sağ tarafından tekrar iğnemi batıyorum ve ipin olduğu yerden çıkartıyorum. Yine kumaştan çıkartmıyorum. Burada olduğu gibi düğümler atacağım.
Ben yirmi dört tane düğüm attım. Burada da söylediğim gibi daha büyük veya daha küçük çiçekler yapmak istiyorsanız bu sayıyı arttırıp azaltabilirsiniz. Yine attığım düğümleri tutarken iğnemi çekiyorum. Tırtıklı kısımlar dışa doğru bakacak. İğneyle attığım düğümleri düzeltiyorum. Parmağımla bastırıp çekerek şeklini veriyorum. Ve yine ipin olduğu yerden batarak tamamlıyorum. Bu minik goncaları isterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. İsterseniz altına bir çanak yaprak çalışabilirsiniz. Ben şimdi çanak yaprak da yapacağım. Çiçeğin alt kısmına doğru bir noktadan bir yanından iğnemi çıkartıyorum. Diğer tarafından batıp yine ipin olduğu yerden iğnemi çıkartıyorum. Bu sefer rokoko saracağım. İğnemi tuttum. Bu ipi iğnenin etrafında saat yönünde sarıyorum. on altı tane yeterli olacak gibi görünüyor. on altı defa sardım. Sardığım ipleri tutarken iğneyi çektim. Birit iğnesinde olduğu gibi bu sefer sardığım ipleri iğneyle düzeltiyorum. Yine parmağımla bastırıp bu ipi çekerek sıkıştırıyorum. İpin olduğu yerden batarak da tamamlıyorum. Bu şekilde altında bir çanak yaprak oluşturmuş oldum. Şimdi bu çiçeği burada da tekrarlayacağım. Buradaki dalların ucunda da goncalar yaparak küçük bir desen ortaya çıkararak çalışmamı tamamlamış olacağım.